Muhabbet Kuşları Dünyası kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. <clears throat> Bugün yine sizlere fayda olabileceğini düşündüğüm bir konudan bahsedeceğim. Ee, bugün e, herkesin de merak ettiği ve herkesin e, bazen neden dediği muhabbet kuşlarında yumurtadan yavruyu neden çıkartıyorum? E, bu konudan bahsedeceğim. Şimdi e, bazı arkadaşlar kızıyorlar. Hani diyorlar ki işte çıkarttığın yavru ölüyor. Ee, şöyle böyle. Arkadaşlar bakın neden çıkarttığımın şimdi size şurada canlı örneğini göstereyim. Bakın bu yumurtayı mesela hiç ellemedim. Şu anda aldım. İçinde e, kırmızılık olmadığını görünce, dolu olan bir yumurta kırmızılık olmadığını görünce yuvadan aldım. Yavru tam gördüğünüz gibi oluşmuş, e, çıkamamış ve ölmüş. Gördüğünüz gibi sapsarı. Yavru içinde çıkamamış ve ölmüş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Eğer yavru bu şekilde, bakın kocaman bir yavru var içinde. Şöyle net bir şekilde göstereyim. Kafası falan belli, her şey belli. Oluşmuş. Yani son birinci, ikinci günde, yani şu an yumurtayı çatlatıp çıkartması gereken bir yavru. Ama maalesef e, gördüğünüz gibi çıkaramamış, e, ölmüş. E, yani ben buna bir gün önce belki müdahale etseydim bu yavru da e, hayatta olabilirdi. E, bu kuşumuzda e, iki tane yumurta kaldı. Bir, ikisi de şu an yaşıyor içinde. E, onları fark ettim ama e, herhangi bir müdahalede bulunmadım. E, bir tanesinin yumurtasının ön kısmından böyle ufaktan kırdım. E, ki bunun gibi içinde ölmesin diye tamamını kırmadım. Bakın arkadaşlar. Ön tarafından az bir şey açtım. İçinden yavru rahat çıksın diye. Şu şekilde göstereyim size. Çünkü içinde yavru oynuyor. Bakın. Bakın içinde hareketlerini şu an görebilirsiniz. Şu an annesi ısıtıyor. Ellemedim. Sadece yumurtayı kırdım ki yavru rahat bir şekilde çıksın diye arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu konuda e, hani bazı arkadaşlar diyor o yavru yaşamaz, işte çıkarttığın yavru ölecek veya öldü. E, şimdi tam zamanında ve gününde çıkarttım iki yavrumu sizlere göstereceğim. Maşallahınızı esirgemeyin. Bakın arkadaşlar, buradaki yavruyu da üç yumurtası vardı zaten. Bir tanesi donmuştu, onu attım. Şu anda ikinci yavrumuz da çıktı. Son yumurta boş yumurta. Onu yastık olarak bırakıyorum. Yastık olarak kullansın diye bırakıyorum. Ee, bu yavrumu e, bu yavrum dün akşam yumurtanın içinde oynuyordu. Yumurtayı hafiften az önceki gibi kırdım. Ee, yavru rahat çıksın diye. Şu anda yavru çıktı.
Ee, buna da maşallahınızı esirgemeyin diyorum. Şöyle sizlere göstereyim bakın. Yeni yavrum. Daha annesi beslememiş. Daha yeni çıkmış. Daha hiç bakın kursağında hiçbir yem yok. Ben de sizlerle birlikte bakıyorum. Ama güzel. E, canlı kuş. İnşallah bugün annesi onu da besler. Büyük çünkü büyüğün karnı tok. Büyüğü beslemiş. E, pamuğumuzun ikinci yavrusu da geldi. İnşallah sağlıklı bir şekilde büyürler. E, bu arada tabii e, buradaki kuşlarımıza da bakıyorum. Buradaki yavrularımıza, yumurtalarımıza bakıyorum. Çıkan var mı diye. Ya bu ilk kuluçka olduğu için bunun ilk kuluçkasında hiç ellemedim. Onur kardeşimizin dişisinin yumurtalarını. Bakalım nasıl çıkacak mı, çıkmayacak mı? En azından şuradan bazen hani yumurtaların soğuk mu sıcak mı olduğuna bakıyorum. E, yumurtalara dokunarak e, bakıyorum bazen şöyle. Evet, yumurtalarımız sıcak maşallah. Anne kuşumuz demek ki yatıyor. Yani plastik folluğun avantajlarından biri de böyle yumurtaların bir arada durması. Ee, gördüğünüz gibi altı tane yumurtamız var. Bakalım kaç yavru çıkacak. İnşallah hepsi çıkar diyorum. Ee, çünkü kafeste e, olan kuşum da mesela çıkmadı. Siz de canlı olarak gördünüz. Ee, işte böyle arkadaşlar. Ee, diyorsun bazı insanlar diyor ya çıkarttığınız yavrular ölüyor diye. İşte bu e, yuvadaki iki yavruyu da ben çıkardım ama ikisi de şu anda yaşıyor. İspat olarak da gösterdim. Maşallahınızı esirgemeyin. Ee, ben günü gelmemiş yavruyu kolay kolay çıkartmam. Kuşun içeride öleceğini anladığım zaman çıkarırım. Ee, bakın bunu çıkartmadık. Gördüğünüz gibi. Bunu da örnek olarak sizin için burada ayırdım. Yani çünkü bunu ışık tuttuğunuz zaman kırmızı damarlar, kırmızılık içinde yaşam olduğu görünüyor. Kırmızılık, koyu kırmızılık olduğu zaman yaşam belirtisi olduğu görünüyor. Ee, onun haricinde işte hareket yoksa, e, yumurta grileşmişse zaten dışından baktığınızda şöyle bak, dıştan baktığınızda bir siyahlaşma olmuştur. O siyahlaşmayı gördüğünüz zaman ışığı tutarsınız. Işık tuttuğunuz zaman da e, siyahlaşmadan sonra ışığı tuttuğunuz zaman ne olması lazım? Bir kırmızılık olması lazım. Koyu bir kırmızılık olması lazım. O yoksa e, yavru maalesef ölmüş demektir. Jumbom e, maşallah kızım burada yuva hazırlığında yine. E, bunu biliyorsunuz, bunlarda popo tüyü kesimi yaptım. Buradaki kuşlarım da bu dişimiz de daha yeni yeni kendine geliyor. Aşağı iniyor, yem yiyor. Şimdi burada da Mehmet kardeşimin jumbolarında e, Sinan kardeşimin jumbosunun dişisi yuvaya girdiği için onu ellemedim. E, Mehmet kardeşimizdeki yuvalığı sol tarafa taktım. Dişinin pek ilgi göstermediğini görünce yuvalığı bu tarafa aldım.
Ee, bakalım bu tarafta yuvalıkla e, ilgilenecek mi? Bir iki haftada böyle bekleyeceğim. Bakacağım. Talaşlar duruyor. Durumlar bu şekilde arkadaşlar. Ee, buradaki jumbolarım da yuvaya giriyor. Bunlar da yuva hazırlığındalar. Hiç ellemiyorum. Bakın talaşları dağıtmışlar. Bu jumbolarımızdan inşallah güzel yavrular gelir. Burada herhangi bir e, şu anda aksiyon göremedim. Fazla da detaylı bakmadım. O yine yuvada yatsın. Yatmaya devam ediyor. Durumlar bu şekilde arkadaşlar. E, kafeste salmada dediğimiz gibi şuradaki e, bakın şöyle göstereyim. Şu son attığım dişi kuş da yuva hazırlığında. Ha, şu yukarıdaki kuşum da e, kafesten ayırdığım tepeli takım. E, onlar da yuvaya giriyor. Gördüğünüz gibi öbür dişi de yuva hazır, yani yuva hazırlığında, yuva seçmeye çalışıyor. Bakın karşıdaki yuvaya giriyor şu anda. Kendine uygun bir yuvalık bakıyor. Oradan bir yuvalık seçerse erkekler peşinde zaten. Oradan çiftleşebilir. Ee, evet. Kuşlarımız yuvasına girsinler. Şu şeye bakacağım arkadaşlar şimdi. Yukarıdaki jumboma bakıyor. Şey jumbom diyorum. Tepeli çiftime bakacağım. Yumurtladı mı diye. Yok, daha yumurtlamamış. Yuva hazırlığı var. Onu da görmüş olduk. Bakalım. Üretimde hızlanmalar başladı. Yumurtalar, kuluçkalar geliyor arkadaşlar yavaş yavaş. Siz de like atarak destek olmayı unutmayın diyorum. Ee, açıklamalar kısmına arkadaşlarımızın birçoğu soruyor. Instagram ve Facebook kısa yolunu koydum. Ee, artı bir saatlik çiftleşme videoları, Hint bülbül olsun, muhabbet olsun. Onları dinleterek kızıştırabilirsiniz kuşlarınızı. Ee, kısa yollara bastığınız zaman reklam çıkıyor. Hani giremiyoruz gibi bazı e, sorunlar bana yorumlardan geliyor. Arkadaşlar çıkan reklamı atla deyin. Açılmazsa sayfayı geri tuşuna basın. Ee, geri tuşuna bastığınızda açılıyor. Yani reklamı atlayın, geri tuşuna basın. Veya reklamı atladığınız zaman açılıyor. Açılmazsa geri tuşuna basın, tekrar girin. E, muhakkak açılacaktır. E, bunu da böyle sizlere kısa bir not olarak söyleyeyim dedim. E, sizler için daha e, güzel videolar çekmeye devam edeceğim. Sizlerden de ricam aklınıza gelen e, sorularla, yani e, şöyle bir video çekebilir misin abi, böyle bir video çekebilir misin gibisinden bana e, yazabilirsiniz. Yazdığınız zaman da e, burada inşallah videosunu çekip sizlerle paylaşacağımı e, buradan bildiririm.
Evet, kış günlerindeyiz. Hava soğuk ama bizim, eee, şu andaki yerimiz gayet güzel. Eee, sıcaklık olarak on beş derecenin altına kesinlikle düşmüyor. Eee, kapılar kapalı olduğu için, herhangi bir soğuk girmediği için burada sıcaklık şu anda kuşlar için, eee, hani yeterli değil. Normalde yeterli olan sıcaklık yirmi yirmi beş derece ama şu anda bunlar için de, e, ideal. Kış mevsimi için bunlar da ideal bir, e, seçim. İdeal bir, e, sıcaklık diyorum. E, fazla sıcağı da tavsiye etmiyorum. Nemi öldürebilir. O yüzden ortamın biraz da nemli kalması için, e, ısıtıcı kullanıyorsanız bile önüne mutlaka su koymanız lazım. E, ortama nem vermeniz lazım. Yoksa, e, birçok sorunlara yol açıyor. Özellikle yavru ve yumurtaların çıkışında nem çok önemli arkadaşlar. Bugünlük sizlere anlatacaklarım bu kadar. Ee, kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın. Like atmayı unutmayın. Emek için like atın diyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.